Çekiyor mu bize?
Şey, te telefon
Uzaklaştırdım iyice sonra.
çok inceymiş.
Gidiyor.
Bir yakınlaştırması yok mu dedi.
Yakınlaştırması yok mu? Kaç megapiksel o? iki mi?
Ha gel.
Ya Osman Yalan biçerci oldu adam ya.
Ha bak yakınlaştırma ha. Bak.
Bas galiba bas.
Çekiyor ya lan.
Kamerayı mı aldırayım? Fotoğrafını çek. Oğlum hiç onun götünden saman dökülmüyor.
Bu da gelenin tarlasına laf ediyor ya. Lan adam ne oradan bir iş geç ya.
Vallahi bu sen kaç dönüm bunu bil. <laughs> Vur geç.
Yani ay, iyi hazırlamış. Bir de merdane tek ha.
Oğlum yere vuruluyor değil mi?
Gel bak gel. Hop hop.